Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı Y T B, Almanya'nın Hanau kentindeki ırkçı saldırıda hayatını kaybedenler için anma etkinliği düzenledi. Y T B Genel Merkezi'nde düzenlenen etkinliğe Y T B Başkanı Abdullah Eren, Meclis İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı Derya Yanık, Almanya'nın Ankara Büyükelçiliği Müsteşarı Henning Simon, AK Parti Dış İlişkiler Başkanı Zafer Sırakaya, ırkçı saldırıda yaşamını yitirenlerin yakınlarıyla çok sayıda davetli katıldı. Etkinliğin açılış konuşmasını yapan Y T B Başkanı Eren, Batı ülkelerinde Türklere, Müslümanlara ve azınlık gruplara yönelen saldırılara ilişkin açıklamalarda bulundu.
Muhtelif Batı ülkelerinde Türklere, Müslümanlara, ötekilere ve azınlık gruplarına yönelen saldırılar maalesef bin dokuz yüz seksenli yıllardan bu yana artan bir ivmeyle devam ediyor. Irkçılık, ayrımcılık, yabancı düşmanlığı, İslamofobi ve göçmen karşıtlığı bilhassa Avrupa ülkelerinde alan kazanmaya devam ediyor. Hiç şüphe yok ki bunda aşırı sağın ve habis bir uy gibi gizliden gizliye büyüyen ırkçı teşkilatlanmaların önemli bir payı bulunuyor. Birbirini anlayan, farklılıklara saygı gösteren, çeşitliliğin zenginlik olduğunu idrak eden, ayrıştırmayı ve ötekileştirmeyi reddeden bir Avrupa'yı görmeyi hepimiz istiyoruz. Bu noktada dikkatle altını çizmek isterim ki bu karamsar tabloyu elbette ki Avrupa toplumunun tamamına da teşmil etmiyoruz. Barış içinde bir arada yaşama kültürünü savunan ve buna her şartta sahip çıkan Avrupalıların çoğunlukta olduğunu biliyoruz ve onlara da teşekkür ediyoruz.
Irkçı saldırı sonucu yirmi dokuz yaşında hayatını kaybeden Sedat Gürbüz'ün annesi Emiş Gürbüz de saldırının Almanya için kapkara bir leke olduğunu söyledi.
Bizim için kapkara bir geceydi. Ama Alman devleti içinde kapkara bir lekedir. Hiçbir zaman için temizlenmeyecektir. Neden bu ırkçılık hala kırk yıldır devam ediyor? Neden durmuyor? Neden biz anne babalar evlatlarımızı, kardeşlerimizi böyle bu şekilde kaybediyoruz? Artık yeter, dursun. Kimse ağlamasın. Anne baba evladını bu şekilde kaybetmesin.
İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı Yanık da kötülük ve iyiliğin bulaşıcı olduğunu ifade etti. Irkçılıkla mücadele edilmesi gerektiğine vurgu yaptı. Hanau saldırısında olay yerine giden ilk gazetecilerden İsmail Erel ise olay anına ilişkin hatıralarını paylaştı. Müsteşar Henning Simon da Hanau saldırısının münferit bir olay olmadığını, nefret suçlarındaki endişe verici gelişmelerin bir parçası olduğunu vurguladı. Simon, saldırının her türlü radikalizm ve ırkçılığa karşı birlikte hareket edilmesi gerektiğine bir örnek teşkil ettiğini belirtti. Almanya'nın Hanau kentinde on dokuz Şubat iki bin yirmide ırkçı terörist Tobias Rathjen tarafından şehir merkezindeki iki kafeye ırkçı saldırı düzenlenmiş, saldırı sonucu dördü Türk dokuz kişi yaşamını yitirmişti.